Yo, what's up? Bakın arkadaşlar, bu zamanlarda em, çok şikayet geliyor ki kızlar çok hakaret yapıyorlar erkeklere, erkekleri eziyorlar. Özellikle sosyal medyada yani e, ve erkeklerin özgüveni daha da çok düşüyor. Ve bu yüzden ben bu beş saatlik Black Pill tartışmasını yaptıydım Black Pill'ciyle. Ve bir şey söyleyeyim, e, birçoğu zaman da erkekler gerçekten hak ediyor. Gerçekten hak ediyor ya aşağılamayı. En büyük hata nedir? Tamam mı? Kıza diyorsun ki güzelsin. Kıza diyorsun ki güzelsin. Alright? Ve iltifat yapıyorsun. E ondan sonra kız sana tekrar yazıyor ama sen çirkinsin. Yani ya da sokakta diyor sana sen çirkinsin. Yani bu sefer ne oldu? Bu sefer geri bundan geri dönemen. Çünkü ağzından çıktı bir defa ki güzelsin. Sen de hemen kendine ki ya sen de çirkinsin. Anladın? Çünkü artık kendini ezik bir duruma soktun. Kızının götünü kaldırdın. Bu yüzden kız seni rahat şekilde ezebilir. Yeah? Yani hiçbir gerek yoktur. Ta kız kızından çıkana kadar, ta kız teklifi kabul edene kadar kıza öyle iltifat yapasın. Kızlar iltifatlarından ya, başarman sadece kendini ezdiriyorsun ve kendi kızının götünü kaldırıyorsun. Şimdi diyelim ki kıza demedin sen güzelsin. Tamam mı? Ve kız sana yine de çirkinsin dedi. Tamam mı? Bu sefer ne diyebilirsin? Bu sefer kendini savunabilirsin. Kendini savunmak da en doğal hakkındır. Bu sefer ne diyebilirsin kendine? Dersin kendine <laughs> evet ben doğrudur. Ben çirkinim. Bu yüzden sana zaten yanlaş, yanlıştım. Çünkü en az sen de benim kadar çirkinsin. Ve dedim ki biz iyi bir eş olabiliriz. Çünkü sen de çirkin, ben de çirkin. Sen zannedin ki sen benden daha güzelsin. Bullshit. Bu sefer ne olur? Bu sefer kız da ezilir. Ve öyle dangalaklık yapacağına bir dahakine düşünür. Düşünür. You know what I'm saying? Ya o Black Pill çocuk geçen gün dedi bana ki arkadaşı yürürken nasıl sokağa e, kafasını soktu da kız, kızlar dedi kendine şu tipsize bak, o tipsize bak. Tipsiz soktu kafasını ve yürüdü geri. Şimdi açık açık söylüyorum sana, ben bir grupta yürüsem de kız bana tipsiz dese Bakarım böyle. Ve ben derim tamam. Ben de cevabımı vereyim. Çünkü bana biri tipsiz dediyse benim en doğal hakkımdır. Ben kendimi savunayım ve ezdirmeyeyim. Şimdi ben de önemli kendine. Ben ne kadar tipsiz olsam, bir peruk taksam ve ruj, ruj koysam suratıma senden daha fazla fucking karıya benzeyeceğim. Fucking maymunsun. Ben peruk taksam ve ruj koysam dudaklarıma senden daha çok fucking fazla karıya benzeyeceğim. Fucking götün Rottweiler diyor, suratın Rottweiler'ın götüne benzer. You know what I'm saying? Kime diyorsun fucking tipsiz? Git fucking aynaya bak. You know what I'm saying? Instagram resimlerine bakma. Şu filtre yapıyorsun kendi suratına. You know what I mean? Ve bazı bazı kızlar vardır ki o kadar çok fucking estetik yaptılar suratlarına. Tamam mı? Kendilerini Superman zannediyorlar. Ama neye benziyorlar biliyor musunuz? Neye benziyorlar? Benziyorlar şu fucking ciddi bir araba kaza geçirdiler ve plastik cerrahı onları toparlamaya çabaladı. Fucking ona benziyorlar. So yeah arkadaşlar. You know what I'm saying? Hiçbir zaman kendinizi ezdirmeyin. Ve izin verme ezsinler seni. Çünkü böyle iltifat yaparsanız kendilerine ve böyle simplik yaparsanız kendilerine resmen kızlar <laughs> kızların şey eder. Kızlar sadece iltifat ne zaman hoşlarına gider? Yani beğendiği biri yaparsa, gerçekten çok yakışıklıysan, tamam mı? Ve ya da çok zenginse ya da bir çıkarı varsa o zaman belki hoşuna gider ama yine Türk kızı yine kendini ağırdan satmaya çabalar. İltifatları siktir etmen. Tamam mı? Güzelsin, güzelsin, öylesin, böylesin. Hiç gerek yoktur öyle gibi şeylere. Bir de açık açık yazıyorlar ya fotoğrafların altında. Uuu şahanesin bebeğim, şahanesin bebeğim. Altından bir tane daha sim. Uuu çok güzelsin bebeğim. Altından bir tane daha yarrak kafalı yazıyor. Uuu aşık oldum. Ya you fucking wankers. You fucking stupid fucking wankers. You know what I'm saying? Fucking siz fucking her zaman hak ediyorsanız fucking bu hakaretleri. Neyse man, umarım bu video biraz faydalı oldu. You know what I'm saying? And as usual man, take the motherfucking Redpill. Peace out.